Evet, sırada milyonlarca kişiyi ilgilendiren bir sağlık haberi var. Kalp ritim bozukluğu. Tedavisi aslında ilaç kullanımıyla mümkündü, ta ki dondurma yöntemine kadar. Bu yöntemde kalp damarları -80 dereceye kadar donduruluyor ve ritim bozukluğuna bağlı ani ölümler ve felç tarih oluyor.
Kalp ritim bozuklukları ani ölüm, ani kalp durması, felç riski taşıyan önemli bir hastalıktır.
Tedavi yöntemi ilaç ama çoğu zaman kalbi normale döndürmüyor. Hayatı tehdit eden kalpteki ritim bozukluğu artık çözümsüz değil. Kalp damarları sıfırın altında 80 derecede donduruluyor. Kalp atışları normale dönüyor.
Hastalar bunu işte göğsümün içinde kuş çırpıyor gibi bir his oluyor der. Bazıları kalbim ters dönüyormuş gibi veya ağzıma boğazıma doğru bir dalga oluşuyor der.
Doktorları en çok uğraştıran, hastaların en çok acil servislere başvurmasına yol açan bu ritim bozukluğu. Hastalıkta kalp bazen normalden hızlı atıyor, bazen yavaşlıyor, bazen kalp atışları tamamen düzensiz seyrediyor. Belli bir zaman sonra kalp yoruluyor, kalbin büyümesine hatta kalp yetersizliğine neden oluyor.
Birçok zaman sizlerin haber yaptığı işte genç yaşta ani ölümlerin altında bu tarz ritim bozuklukları olduğu biliniyor.
Çözüm genellikle ilaçlarda aranıyor ama artık hastalığı neredeyse tamamen yok eden yeni bir yöntem var. Dondurma tedavisi. Özel bir balon akciğere kan pompalayan damarın ağzına yerleştiriliyor ve donduruluyor.
Hayati tehlike yaratıp yaratmadığını anlamak için kalbin elektrik sistemine bir haritalama yapıyoruz. Bir balonla içerisine sıvı nitrojen -80 derecede dondurarak odakları yok edebiliyoruz. Başarı şansı %85 civarındadır.
Sıfırın altında 80 derecede kalp damarlarını donduran hastalar sonuçtan memnun.
Keşke daha önce gitseymişim doktora diyorum. Çünkü kaybettiğim 1,5 bir iki yılım var kötü geçen.
Sevgili seyirciler, Amerikalı